Selam arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir soğuk kahve paylaş, tarifi paylaşacağım. Kahvenin ismi Dalgona. TikTok kahvesi olarak da geçiyor. Ben yapıyordum. Hazır havada böyle güneşli böyle balkonda oturup içmelik bir tarif arkadaşlar. Sizler de denersiniz diye size de bunu çekmek istedim. Şimdi arkadaşlar bu tarif için Nescafe Gold kullanılıyor. Ee, şöyle bir çırpıcım var benim. Bu şekilde bir çırpıcım var. Ee, bununla süt köpürtüyorsunuz. Yumurta da çırpabilirsiniz. Bakın şu şekilde çalışıyor. Zaten görmüşsünüzdür de bunu. Ee, bununla kahvemi köpürteceğim, sütümü köpürteceğim ve birbirine ekleyeceğiz. Hadi beraber deneyelim arkadaşlar. Bu şekilde bir tatlı kaşığı, bir tatlı kaşığı kahvemi bardağımın içine alıyorum. Bir tatlı kaşığı şekerimi alıyorum. Bunun üzerine yani iki üç tatlı kaşığı yine tekrar suyumu koyuyorum. Suyu sıcak da koyabilirsiniz, hiç fark etmez. Şimdi arkadaşlar bu çırpıcımla bunu köpürteceğim. Bu şekilde kahvemi biraz köpürttüm. Bakın şu şekilde. Şimdi üzerine arkadaşlar birkaç tane buz atacağım. Normalde bunu Nescafe Gold'da yapıyorlar. Fakat ben elimde olan kahve e, Bim, Bim'den alınmış bir kahve. E, bu kahveyle daha önce denedim. Yani iki, iki tatlı kaşık koyduğumda biraz fazla acı geldi bize. O yüzden aklınızda bulunsun, Nescafe Gold'da biraz daha kahve miktarını artabilirsiniz. O zaman e, bu köpük şuralara kadar falan çıkacaktır. Bu şekilde sütümü bardağıma koydum ve sütümü de biraz köpürtüyorum.
Bu kadar yeterli. Şimdi bunları birleştireceğiz. Bu şekilde bir kahvemiz oluyor arkadaşlar. Ee, yani biz kendi damak zevkimize göre bunu bu şekilde yapıyoruz. Ee, siz zaten denediğinizde fark edersiniz. Kendi damak zevkinize göre şeker, şekerini arttırıp kahve, kahvesini azaltabilirsiniz. Kahvesini arttırabilirsiniz. Ee, dediğim gibi Nescafe Gold'da denerseniz daha iyi sonuç alırsınız. Ee, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.